Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bildiğiniz üzere LUNC geçtiğimiz günlerde yakımlara başlayacağını duyurmuştu ve gerçekten yüksek bir hedef koymuşlardı kendilerine. Bununla ilgili iki farklı borsa açıklamalarda bulundu. Bu videoda bu iki farklı borsanın yapmış olduğu açıklamaları değerlendireceğiz. Bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk olarak Lunc'un son yirmi dört saatteki etkinliklerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Piyasa değeri gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta sıfır yedi değerinde artmış ancak hacminde ise yüzde otuz bir nokta yetmiş birlik bir azalma söz konusu. Dün akşam saatlerinde C Z Twitter hesabında yaptığı A M A etkinliğinde, yani soru cevap etkinliğinde LUNC ile ilgili açıklamalarda bulundu. Daha sonrasında da bu şekilde bir tweet attı. Kullanıcıların yakma için yüzde bir nokta ikilik bir işlem ücreti almayı seçmelerine izin veren bir özellik uygulayacaklarını söylüyor ve ilk önce oy veren toplulukların kaçının bunu yaptığını görmemiz gerekiyor diyor. İnsanların ödedikleri ücretleriyle oy vereceklerini söylüyor arkadaşlar. Daha sonrasında Binance'te de bir blog yazısı yayınladı. Bundan öncesinde şu ana kadar ne kadar bir yakım işlemi yapılmış buna bakmak istiyorum. Toplamda beş nokta üç milyara yakın bir yakım işlemi gerçekleşmiş oldu ve bunun bir milyardan fazlası alınan işlem ücretleriyle gerçekleşti arkadaşlar. Öncelikle buna değinmek istiyorum. Şimdi C Z'nin yayınlamış olduğu bu bloğu inceleyelim. Gelen soru Binance'in Binance'deki her işlem için yüzde bir nokta ikilik lunc yakımını destekleyecek mi? Bununla ilgili bir soru gelmiş. Buna verdiği cevap ilk başta sanıyorum ki yanlış anlaşıldı veya farklı yerlere çekilmiş de olabilir. Kendisi kararından dönmüş de olabilir. Burası birazcık göreceli açıkçası. C Z'nin bu açıklamasından sonra Lunc'ta açıkçası düşüş devam etti. Ancak daha sonrasında bu yazıyı yayınladı. Şimdi bu yazıyı iyice bir inceleyelim. Neler söylediğini bir irdelemeye çalışalım. Bu soruya ilk verdiği yanıt projenin önce zincir üzerinde uygulanması gerektiği ve burada da belirtmiş. Biraz yoruma açık olduğunu söylemiş ve insanların bunu yanlış yorumladığını söylemiş. Herhangi bir söz vermediğini ve kendi yorumunu sunduğunu söylemiş arkadaşlar. İnsanların tüm platformlardaki ve zincirlerdeki her işlemde yüzde bir nokta ikilik bir yakım istediğini ve insanların arzın azaldığını görmek istediğini söylüyor. Ancak bu dengeleri doğrudan değiştirebilir. Bu gerçekten doğru bir yaklaşım açısı. Eğer bu uygulanacaksa dünyadaki bütün merkezi borsaların bunu yapması gerektiğini söylüyor. Bunu da şu şekilde açıklıyor. Binance her işlem başına yüzde bir nokta iki ücretlendirseydi ve bu ücret yakım için kullanılsaydı çoğu lunc yatırıcısının yakım işlemini yapmayan diğer borsalara gideceğini düşünüyor. Yanlış olabileceğini de söylüyor ama ben de açıkçası bu görüşe katılıyorum. Çoğu insanlar farklı borsalarda yatırımlarını devam ettirirdi diye düşünüyorum açıkçası. Bu yüzden şu adımları uygulayacaklarını söylemiş. İlk olarak kişilerin lunc işlemleri için yüzde bir nokta ikilik vergiyi ödemeyi tercih edip etmediklerini soracaklarını söylüyor. Bir katılım düğmesi oluşturacaklar ve bunu kabul edenler bu düğmeye tıklayarak bunu kabul etmiş olacaklar. İkinci adımdaysa katılım hesapları Binance'te tutulan toplam Lunc'un yüzde yirmi beşine ulaştığında lunc ticareti yaptıklarında tüm katılımlı kullanıcılar için yüzde bir nokta ikilik vergi tahsil etmeye başlarız diyor.
Bu lunc sahibi olmayan kişilerin oyları etkilemesini engeller diyor. Bu da oldukça mantıklı. Vergi sadece yüzde yirmi beşlik bir kesimle devreye gireceğini söylüyor. Bu sayede de insanları daha kolay katılmaya teşvik edeceklerini söylüyor. Üçüncü adımdaysa kayıtlı kullanıcılar Binance'deki toplam lunc ticaret hacminin yüzde ellisine ulaşırsa tüm lunc ticareti için yüzde bir nokta ikilik ticaret vergisi uygulayacaklarını söylüyor. Bu büyük miktarlara sahip olabilen ancak oyları etkilemek için aktif olarak ticaret yapmayan büyük lunc balinalarını önler diyor. Adım ikiye adım birin sonrasındaki ilk bir ay içerisinde ulaşılamazsa veya gelecekte eşiğin altına düşerse daha basit bir kullanıcı deneyimi sağlamak için katılım özelliğini kaldıracaklarını da söylüyor. Açıkçası biraz deneme yanılma yoluna gidiyor burada ve kullanıcılar tarafından da oy vermenin en bilimsel yol olduğuna inandığını söylüyor. Kullanıcılarımızı dinliyor ve koruyoruz diyor. Bence burada gerçekten mantıklı bir yol izlemiş. Eğer tüm işlemlerde bu yüzde bir nokta ikilik vergiyi kullansaydı dediği gibi muhtemelen insanlar farklı borsaları yakım işlemi için vergi ödemeyecekleri farklı borsalara giderdi. Binance burada farklı bir yol izlemiş ve açıkçası bu soruyu kullanıcısına yönlendirmiş diyebiliriz. Bence gayet mantıklı bir açıklama olmuş. Bunun dışında M X C borsası da bir açıklama yaptı. Twitter hesabından bu şekilde duyurdular. Ayrıntıları ise duyuru kısmında paylaştılar. Şimdi sayfayı Türkçe'ye çevirelim. Açıklamanın ilk kısmında Binance C E O'su C Z'nin yaptığı açıklamaya değindiler. Düzenlemiş olduğu A M A etkinliğinde Terra topluluğunun yüzde bir nokta ikilik vergi yakmasını reddetti şeklinde yazmışlar. Binance'in bunu desteklemeyeceğini söylemişler aslında ama daha sonrasında farklı bir şekilde açıklama geldi. Sonuç olarak da lunc yirmi dört saatte yüzde sekiz nokta altmış dörtlük bir düşüş yaşamıştı. Buna karşılık M X C borsası da daha önceden zaten en erken yakıma başlayan borsaydı. Yeni bir yakım kampanyası başlattığını burada duyurdular. Lunc için gerçekten güzel bir destek. Etkinlik süresi boyunca kampanya üzerinden M X C'ye kayıt olan ve ticaret yapan kullanıcılar ek yanmaya katkıda bulunacaktır şeklinde açıklama yapılmış. Peki M X C borsasında ne kadarlık bir yakım gerçekleşecek? Bunu da burada belirtmişler. M X C kampanya dönemi boyunca toplamda beş yüz dolardan fazla yatırma işlemi yapmış olan ve toplamda iki bin U S D T'lik spot işlem hacmini geçen veya vadeli işlem hacminde on bin U S D T'yi aşan her nitelikli kullanıcı için yakma havuzuna yirmi dolar değerinde lunc ekleyeceğini söylemişler. Lunc için gerçekten güzel bir destek. Ayrıca M X C yukarıda belirtilen gereksinimleri karşılayan her elli nitelikli kullanıcı için de yanan havuza bin dolar değerinde ek bir lunc ekleyeceğini de belirtmişler. Lunc için gerçekten önemli açıklamalar bunlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne gibi gelişmeler olacak? Lunc bu yakım işleminden beklediği tepki alabilecek mi? Piyasa değerini istediği seviyeye yükseltebilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ancak burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Eğer Lunc'a yatırım yapacaksanız iki kere düşünmeyi asla unutmayın. Çünkü bildiğiniz gibi tamamen sürprizlerle dolu. Bir anda çok fazla yükselebiliyor veya bir anda çok fazla düşebiliyor. İnsanların açıklamalarından çok fazla etkilenebiliyor.
Bu yüzden eğer Lunc'a yatırım yapacaksanız iki kere düşünmenizde yarar olacaktır. Evet, bu videomuzda M X C ve Binance borsalarının LUNC yakım ile ilgili yaptığı açıklamaları değerlendirdik. Bunları sizlere anlatmaya çalıştık. Kanalımızda kripto paralara dair güncel ve bilgilendirici her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Telegram ve Instagram hesabımızdan da güncel haberleri ve güncel farklı içerikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Diğer sosyal mecralardan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.